Yani evliliğini bir hatıra birikim aracı olarak gören, hani asıl temeli o olarak gören bir insan evliliği daha çok yatırım yapmak, işte çoluğuna çocuğuna evler, arabalar, hanlar, hamamlar bırakmak gibi bir düşüncesi, bir niyeti olan insanla birlikte olamaz. Ama eğer her ikisi de hani ağırlıklı olarak çoluk çocuğunu bundan sonra torunlarının torunlarına kadar para bırakmak için sürekli ve daimi çalışmayı kendilerine hedef görüyorlarsa o da bir mutluluk şeyi olabilir. Yani böyle çok standart bir şey formül çok fazla söz konusu değil. Yani söyleyemeyiz yani böyle standart bir formül var diye. Ama şunu söyleyebiliriz. Mümkünse bunlar evlenmeden önce açık ve şeffaf bir şekilde konuşmalı. Birlikte karar vermeli. Nasıl bir evliliğe girdiklerini çiftlerin ikisi de bilmeli. Şimdi bir söz vardır işte iki gönül bir olunca samanlık seyran olur. Birincisi iki gönülün bir olması tek başına yeterli bir şey değil. İkincisi atasözünün içinde zaten barındırıyor. Samanlık seyran olur diyor. Bir samanlık var yani. Artık sadece samanlığı seyran etmek kalmış. Yani nedir işte onun süsü, aksesuarı, orasını burasını düzeltmek. Ha tabii bu paraya kalır bir şey. Ama yani bir samanlık var yani başlarını sokacakları bir şey var. O nedenle daha evlenirken çok büyük maddi beklentiler değil ama en azından aileyi geçindirecek, sürdürecek bir maaş beklenti, büyük aileyi yani annelere, babalara çok fazla ihtiyaç duymadan kendilerini geçindirebilecek ve sürdürebilecek bir ev, aile, evlilik düzeni kurabilmeleri lazım. Yoksa bu başta çok güzel görünüyor. İşte aileler diyorlar ki işte biz çocuklarımıza bakarız veya evlendiririz, yanımızda bakarız, işte veya evlerinin giderlerini karşılarız filan. Ama dışarıdan gelen bu değirmenin suyu zamanla sizi çok fazla vefa borçlandıracak. Ve hani çekirdek aile olarak kurmuş olduğunuz ailede ne siz ne de eşiniz çok fazla özgür olmayacaksınız. Şimdi ne kadar ekmek o kadar köfte. Aileleriniz size ne kadar imkan ve fırsat tanıyorlarsa o kadar da sizin hayatınıza müdahale etme hakkını kendilerinde buluyorlar. Eğer gerçekten özgür bir hayat, özgür bir özgürlük bu arada çok kıymetli. Yani bunu böyle söylerken çok da korkmayın, çekinmeyin. Yani eşlerin özgür iradeleriyle birbirlerine ekonomik bağ da dahil hiçbir şeyle çok zorunlu ve mecbur hissetmedikleri halde bir arada yaşamayı tercih ediyorlarsa asıl mutluluk bu. Ya da işte anne babalarına, kök ailelerine maddi mecburiyetleri olmadığı halde bu birlik, bu bağlılık eğer saygıyla sağlanıyorsa, hürmetle sağlanıyorsa, oluşturulan hatıralarla sağlanıyorsa bu da çok kıymetli bir şey. Ama yok daha çocukluktan başladığı gibi hep böyle bir maddi alışverişle veya maddi korkuyla, kaygıyla devam ediyorsa bu çok sıkıntılı. Hele hele mesela şu anda aklıma geldi, aslında bunu da unutmayayım diyordum. Aile şirketleri, aile yapıları, aile iş yerleri, yani birlikte yürütülen, yine bunlarla da ilgili yani tuhaf bir şekilde aslında benim yani böyle konularda iktisatla ilgili hani çok şükür ki eşim o konularda daha iyi ve o idare ediyor. Çünkü benim en başarısız olduğum, belki en anlamadığım konuların başında geliyor bu. Ama danışanlarım için yani bunları araştırıyorum. Kendim için araştırmadığım şeyleri daha çok onlar için araştırıyorum. Çünkü sorunlar geliyor. Mesela gencecik bir gelin gelip şey diyebiliyor yani bana, yani yeni evli bir genç kadın. Çok üzülüyorum o zaman. İşte bir aile işletmesi olduğu için, kendilerinin ayrı özel bir bütçeleri veya özel bir maaşları olmadığı için en mahrem ihtiyaçlarını alırken bile ya da ne bileyim evinin ihtiyaçlarını karşılarken, kirasını karşılarken her şeyin ortak bütçeden, yani ortak bütçe dediğim ailenin ortak bütçesi değil. Yani daha büyük ailenin, o büyük şirket, firma, işletme her neyse, yani oradaki ortak kasadan harcandığını söylemesi ve hani bununla ilgili yaşamış olduğu sıkıntılar. Bir defa parayı büyütmek kadar o paraya ortak olan insanların onurunu korumak, onların kendilerini değerli hissetmesini sağlamak ve onları sadece böyle ne bileyim hani sonuçta ortaya çıkacak olan büyük miktarın bir paydaşı gibi değil. Bu başarının, yani iş başarısının da bir ortağı olarak onun şeyin, çocuklarının eşlerinin, yani çoğunlukla erkekler aile işletmelerine dahil oluyor ama hani gelinler ya da damatların ve torunların da kendi aralarında eğer bu paraya dayalı, işletmeye dayalı sorun yaşamalarını istemiyorsanız ilk yapacak olduğunuz şey, bunları da öneri olarak götürüyorum. İlk yapılacak olan şey bir kere her bir çocuğunuzun ayrıca bir maaş gibi belli bir aylık şeyi olması lazım. Ne denir? Ortak gelirden, kazançtan bir maaş olması lazım. O maaşı belirlerken de fiili olarak orada çalışanlarla fiili olarak orada çalışmayan sadece ortak olanların bile ayrılması lazım. Bunlar çok hassas konular. Aynı aile apartmanında yaşamak nasıl travmatik hikayelere gebeyse, hep biz sadece olumlu taraflarını düşünüyoruz ama aile apartmanları neyse aile işletmeleri de bir o kadar travma yaratacak şeyler barındırıyor, içerikler barındırıyor. O nedenle bu aile işletmelerinin bu konularda özel danışmanlık alması gerekiyor kesinlikle.